Siberpat, ben Alpay Bora. Küfür 5'teyiz. Küfür ve kültürel farklılıklar. Küfrün farklı kültürlerde algısına bakalım. Küfür farklı kültürlerde değişik algılara ve anlamlara sahip. Bir toplumda sıradan bir iletişim aracı olarak kabul edilirken küfür, başka bir toplumda son derece saldırgan ve saygısız bir davranış olarak değerlendirilir. Yani bir tarafta yumuşak karınlı ve iletişimi güçlendiren bir iletişim faktörü olarak görülürken, diğer tarafta iletişimi ortadan kaldırmayı amaç edinmiş sivri bir bıçak gibi algılanabilir. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Küfrün algısı toplumların dil yapısına, sosyal normlarına ve değerlerine doğrudan bağlıdır. Bu nedenle de küfrün kullanımı ve kabul edilebilirliği kültürel bağlama göre önemli ölçüde değişecektir. Buradaki en önemli farklılık Doğu ve Batı toplumlarındaki farklılıklar. Doğu ve Batı toplumları arasında küfrün algısı ve kullanımı açısından çok keskin ve belirgin farklılıklar var. Batı toplumlarında küfür genellikle daha yaygın ve kabul edilebilir bir iletişim biçimi olarak görülüyor. Özellikle gençler arasında küfürlü ifadeler sosyal bağları güçlendirme aracı olarak sıklıkla kullanılıyor ve bu cinsiyete göre bir değişiklik göstermiyor. Bu durum bireyler arasındaki samimiyeti de fazlasıyla arttırıyor. Fakat Doğu toplumlarına geldiğimizde küfür genellikle çok daha olumsuz bir şekilde algılanmakta. Ahlaki ve dini değerlerin de büyük bir etkisi olduğu için küfür kullanımı çoğu zaman hoş karşılanmıyor. Bu kültürlerde saygı ve nezaket çok daha ön planda. Dolayısıyla da küfür sosyal ilişkileri zedeleyen ve bireyler arasındaki mesafeyi açan bir unsur haline geliyor. İşte bu bağlamı Doğu ve Batı toplumlar arasındaki farklılıklarla küfrün sosyal işlevlerini ve algısını önemli ölçüde etkiler olarak etiketliyoruz. Peki dini ve ahlaki değerlerin küfür üzerindeki etkisi nasıl? Dini ve ahlaki değerler küfrün algısını ve kullanımını doğrudan etkileyen önemli faktörler. Birçok din küfür ve kaba dil kullanımını yasaklıyor ve bireylerin saygılı bir dil kullanımı konusunda onları teşvik ediyor. Bu nedenle de dini inançların güçlü olduğu toplumlarda din kültürünün köklü, derin ve fanatik olduğu tüm toplumlarda küfür kullanımı genellikle hiç hoş karşılanmaz ve sosyal dışlanmaya çok hızlı yol açabiliyor. Tabii ahlaki değerler de benzer şekilde bireylerin küfür kullanımını şekillendirmekte. Ahlaki normların güçlü olduğu toplumlarda bireyler başkalarına karşı saygılı bir dil kullanmaya özen göstermek zorundalar. Bu durum küfrün sosyal ilişkilerde neden olabileceği olumsuz sonuçları çok azaltıyor. Dini ve ahlaki değerlerin etkisi bireylerin sosyal etkileşimlerinde küfür kullanımını belirleyen temel unsurlardan biri olarak etiketliyoruz.
Kültürel tabular ve küfrün sınırlarına bu durumda bakarsak, özellikle kültürel tabular küfrün sınırlarını belirleyen en önemli faktörlerden bir diğeri olarak karşımıza çıkar. Her kültürde belirli kelimelerin veya ifadelerin kullanımı toplumsal normlara ve tabulara bağlı olarak değişiklik gösterir. Bazı kelimeler belirli bir kültürde son derece saldırgan olarak kabul edilirken başka bir kültürde daha hafif bir anlam taşıyabilir. Bu tabular bireylerin sosyal etkileşimlerinde dikkat etmeleri gereken unsurlar olarak açığa çıkar. Küfür kullanımı belli bir kültürde kabul edilebilir olsa da başka bir kültürde çok derin yaralar açabilir, bunu bilmeliyiz. Bu nedenle de bireylerin farklı kültürel bağlamlarda iletişim kurarken bu tabuları göz önünde bulundurmaları çok önemli. Küreselleşme ve küfür algısının değişimi çok önemli bir başlık. Küreselleşme küfür algısını ve kullanımını çok önemli ölçüde etkiledi. Farklı kültürlerin etkileşimi küfrün anlamını ve algısını da değiştirdi. Özellikle sinema ve sosyal medya aracılığıyla küfürlü ifadeler çok geniş kitlelere ulaşmakta ve farklı kültürlerdeki insanlar arasında yayılmakta. Orijinaliyle altyazısı arasındaki farkı gözden geçirin lütfen. İşte bu durum da bazı kültürlerde küfür kullanımının artmasını ve daha kabul edilebilir hale gelmesine yol açıyor. Diğer kültürlerde ise bu duruma karşı farklı tepkiler gelişebilir. Küreselleşme aynı zamanda bireylerin farklı kültürel normlara ve değerlere maruz kalmalarına olanak tanıyor ya. Bu da küfür algısının evrim geçirmesine neden oluyor. Sonuç olarak küfrü kültürel farklılıklar ve toplumsal normlar ile şekillenen karmaşık bir olgu olarak ele almalıyız. Farklı kültürlerdeki algıları, dini ve ahlaki değerlerin etkisi, kültürel tabular ve küreselleşmenin getirdiği inanılmaz hızlı değişimler, küfrün sosyal işlevlerini ve anlamını belirleyen önemli unsurlar olarak önümüze çıkar. Bireylerin bu faktörleri göz önünde bulundurarak küfür kullanımını dengelemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü sosyal ilişkilerini güçlendirmeleri açısından kritik bir öneme sahip. Hollywood sineması dünyaya küfrün yayılması ile ilgili en efektif olan aksiyonu sağlamış, sosyal medyada bunun tekrar ve tekrar insanlar üzerinde etkisini güçlendirmiştir. Lütfen küfrü kullanırken dikkat edelim. Bir taraftan ilişkimizi güçlendirirken ki kabul edilebilir olup olmaması sizin içinizde bulundurduğunuz değerlere bağlı. Bir diğeri de bıçak kadar sivri, keskin ve zarar verici olacaktır. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayalım. Abone olmanız içerik devamlılığı konusunda bize enerji verir. Peki, minimize edilmiş ve küçük etkili ama oldukça küfürsüz günler diliyorum. Hoşça kalın.